Oh. Hmm. Ay şu anda da şöyle bir araca bineceğiz. Otobüs gibi, yani otobüs olarak satılıyor ama kamyonun otobüse dönüştürülmüş hali. Bakar mısınız? Manzara harika. Şöyle bir yerdeyiz şu anda. Aa. Aa, please, please, please hold the, hold the. Evet, şimdi Havana'dan Vinales'e hareket edeceğiz ama şöyle bir araçla. E, cipten dolmuşa çevrilen bir araçla. Şimdi eşyalarımızı yukarıya koyuyorlar. Şu arkaya oturacağız biz de. It's gonna be adventure. <laughs> Şimdi bindik. Kaç kişiyiz? üç, altı. Total is six person. Bir de şuraya da iki kişi binecek. Bir de şoför. Bakalım iki saat bu şekilde gideceğiz. Macera. Ay şu anda da şöyle bir araca bineceğiz. Otobüs gibi, yani otobüs olarak satılıyor ama kamyonun otobüse dönüştürülmüş hali. Ay içerisi de böyle. No. Oh. Ah. Kamyondan bozma bir otobüs. Uh. Sadece yedi peso verdik buna. Ne kadar? Bir yirmi kilometre falan gideceğiz şimdi. Allah'ım inşallah sağ salim gideceğimiz yere varabiliriz. Gerçekten çok gürültülü bir yolculuk oluyor. Şu anda bayağı kalabalık oldu. Şu anda e, o zorlu yolculuktan sonra Vinales'e ulaştık. Ay kalacağımız yeri göstereceğim size. Zaten Vinales'e bayıldım. Harika bir yer. Ayrıca kalacağımız yeri de göstereceğim şimdi. İnanamayacaksınız.
Şuraya bakar mısınız? Şöyle bir yerde kalacağız. Kocaman yemyeşil bir bahçe. <laughs> Ay sonra çatıya da çıkaracağım. Harika bir yer. Ev sahibimiz. <laughs> Ev sahibimiz. Ve de burası da bizim odamız. Manzaramız da şöyle harika bir manzaramız var. Şöyle yataklarımız. Bir de yukarıya çıkaracağım. En güzel yer. Bayılacaksınız. Yarın sabah da kahvaltımızı böyle terasta yapacağız. Bakar mısınız? Manzara harika. Şöyle bir yerdeyiz şu anda. Yarın sabah da turumuz var. Ee, buradaki e, puro yapraklarını göreceğiz. Ee, sabahtan bizi atla almaya gelecekler. Bilmiyorum bakalım <laughs> nasıl, yani ben korktuğumu falan söyledim ama o turist atı bir şey olmaz falan dediler. Bakalım yarın sabah göreceğiz. Benim çığlıklarımla inecek herhalde Vinales. Var mısınız? Her yerde böyle ufak ufak evler falan. Hepsinin de çatısında masalar var. Harika. Bütün evler harika. <laughs> Ay bütün böyle evler küçücük. Bir de hepsinin önünde de verandasında da böyle sandalyeler var. Herkes böyle şu andaki serinliğin tadını çıkarmaya çalışıyor. Bakar mısınız? Herkes böyle verandasında sandalyelerde oturuyor. Harika. Burası da ana cadde. Küçücük bir yer zaten burası.
Bir de her yer tertemiz. Yani evler de öyle, sokak da öyle. Yemyeşil, tertemiz. Günaydın. Şimdi biz evimizin, kaldığımız yerin damında kahvaltıya geldik. Ee, tost var, yumurta var, krep var, meyveler var, kahve var, meyve suyu var. Tabii ki de en güzeli şöyle bir manzara karşısında kahvaltımızı yapmak. Harika. Hey. Günaydın. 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 Hey. Hey. <laughs> Şimdi atlarımızın yanına gidiyoruz ama onları, <laughs> atların yanına gidip onları alıp ondan sonra turumuza başlayacağız. Sanırım şu atlara bineceğiz. Şu anda beni yemin ediyorum bir heyecan ve stres dalgası aldı. Bir de oturmuyorlar yani, hani nasıl bineceğim ben ona? Hani otursa ben <laughs> onu o binsem ve kalksa daha iyi olacak ama öyle bir imkan yok tabii. Okay, but oh,
<clears throat> This here.
which one? This and
See? No, no, you push. But you put this here first.
oh, I I'm I'm really scared.
Why?
You don't.
Quiet.
<laughs> And
Relax.
I I I ah
You don't worry. You put your hands here.
I oh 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 I I didn't scream, so good.
Up. Up. Okay.
And I need to uh, okay. And this her şey yolunda. I and
This one.
okay.
One here.
Ah.
No, no. You take like this.
Okay.
You no push behind.
Uh, I, I please, please, please hold the hold the.
Always three is better.
Oh yeah, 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 yeah.
Maybe.
My horse is going <laughs> somewhere. Hey.
But are they gonna move?
This direction. Come, come. We're coming back.
Uh, okay.
Okay?
Yeah.
You see. There.
Oh, yeah, yeah.
Caballo.
Ah. Ah.
Free, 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 free. La cuerda free. Okay. It's okay.
Okay.
So is someone coming with us? Maybe I can like.
Yeah.
He is there. He's another lady.
Okay.
Ay şimdi ilk mola yerimize geldik. Puro yapraklarının ay, dikildiği, işte ekildiği yere şey yapacağız, geldik. Onları göreceğiz. İnanın çok zorlu bir <laughs> yolculuktu benim için. Vallahi şey, zaten ben yine e, en çok korkan ben olduğum için beni en arkaya attılar yine. Ondan sonra benim atımın ipini zaten adam hep tuttu. Ee, şey rehber. Çünkü ben sürekli bir sorun çıkartıyordum. Vallahi şeydeyken, atı sürerken falan dedim ki bir, bir yarı kameramı çıkartayım, hani çekim yapayım diye ama imkansız. Yani birazcık kolumu oynattığımda bile e, bilmiyorum, hemen böyle tutunmaya falan çalışıyordum. Şu anda var ya, yemin ediyorum sırtım falan stresten, kendimi sıkmaktan su içindeyim.
One by one, because very, very small. Here in the farm, in the small recipient, you mix the seeds with the organic
Hmm. Tütün tarlasının sahibi bize tütün yetiştirilmesinden puro yapımına kadar her şeyi detaylıca anlatıyor. Tohumları Küba hükümeti sağlıyor.
After forty-five, the plant grow
Tohumlar çok küçük olduğundan öncelikle başka bir yerde fideleştiriliyor. kırk beş gün içerisinde fideler yaklaşık yirmi santim olunca tarlaya tek tek elle dikiliyor.
that's very. Take the best plant for transplant. You plant by hand one by one.
Ah, you take the הבנתי.
Yeah, you take the, the plant, you have to take the plant, the, the growth, yeah, and after we transplant.
Yeah, and, and then you plant it again. Okay. It's not good that
Because, because if the flower rest,
üç ay sonrasında ise olan yapraklar yine tek tek elle toplanıyor.
the leaf grow.
Henüz olgunlaşmayan yapraklar büyümeye bırakılıyor ve sonrasında yine toplama işlemi yapılıyor.
We don't take all leaf in the same time, because all leaf.
Burası da yaprakları topladıktan sonra kuruttukları yer. Kurutma işlemi de yine üç ay sürüyor. Yapraklar iyice kuruduktan sonra Küba hükümeti gelip büyük bir kısmını fabrikaya puro yapımı için götürüyor. Peki bu büyük bir kısım ne kadarlık bir kısım? İnanamayacaksınız ama tam tamına yüzde doksanını alıyor. Çiftçiye sadece puro yapımı için yüzde onluk kısım kalıyor. E çiftçi geçimini nasıl sağlıyor peki? Tütün hasadı yılda bir kez yapılıyor. Tütün ekimi ve hasadı arasındaki zaman ise üç ay. Yılın geriye kalan kısmını çiftçi istediği ürünü ekebiliyor ve bu ürünlerden vergi alınmıyor.
This with the honey.
You smell?
Mm.
Hı hı. It smells like leather.
Yeah.
Yeah.
Okay, for example,
Maybe because it's dried.
Yeah.
the, the factory, the factory for rolling the cigar in the factory, take the old leaf, put in the machine, cut in the leaf, put all inside the cigar. Here in the
Şimdi geçtik puro yapımına. Fabrikada yapılan purolarda yüzde yüz oranında nikotin bulunuyormuş. Ancak bu tarz çiftliklerde yapılanlarda ise sadece yüzde on beş. Nedeni ise nikotinin yüzde seksen beşlik kısmının bulunduğu yapraktaki ana damarın çiftliklerde çıkartılması. Çünkü rehberin dediğine göre Kübalılar puroyu bağımlılıktan ziyade keyif için içiyormuş.
don't remove here, I remove the center
Yani fazla ağır olmasını tercih etmiyorlar.
I don't cut the leaf. You roll in here.
ככה. אה, וואו.
Yapraktan ayrılan ana damar nikotinin ise yine işlevsel bir görevi var. Suda bekletip sinek ve böceklere karşı kullanıyorlarmış.
Now, now, it's impossible to smoke. It's impossible because it's wet.
Yeah.
Hmm. Yapraklar tek tek sarılıyor.
The factory put the cigar in a big paper, the cigar.
Ancak bu puro henüz çok yumuşak olduğu için içime hazır değil. Kağıda sarılarak bir gün bekletiliyor.
Mm.
After one day, the cigar is ready.
Ready.
Burada öğrendiğim bir bilgi daha. Balın doğal bir filtre olduğu.
You're doing like the cigar?
Puronun filtresini oluşturmak için bala batırılıyor ve yine isterseniz puroyu içerken de tekrar
And also the cigar.
Yes, you but you.
tekrar bala batırmanız mümkün. Bence tadı çok daha güzel oluyor.
This is leaf. Everything is leaf.
Yes.
Hı hı.
מגניב, לא חשבתי שזה סיגריה פשוט עלי.
אה, עלים מקולקלים.
כן, זה לא, לא, כאילו, לא יודעת.
The honey, because the honey is the natural filter.
Hmm.
When we smoke at home, to cut it, to put in honey.
Yes, and you put in your mouth.
Ah, this?
Yes.
<laughs>
נראה סובלת.
Good. No, it was surprising with the honey. It's good. <laughs> Wow.
Normally.
And only sometimes, not used.
It's your honey is dripping. Your honey is dripping. <laughs> Şimdi ben de deneyeceğim. But normally I don't smoke.
It's light, it's not a...
A bit more.
How is it?
Good job.
I think it's nice. It's sweet also with honey.
It's sweet.
Oh.
El son de Cuba, el son de Cuba traigo yo.
No, it's good.
Apúrense que el son llegó. El son de Cuba, el son de Cuba traigo yo.
Küba gezisi tabii ki puro içmeden tam olmazdı.
Porque la fiesta ya empezó. La fiesta sigue toda la noche con este ritmo tan especial. La gente baila, la gente goza con esa música original.
In Israel, I always need to tell them, put me some more.
Şimdi de buraya özel Esmeralda diye bir e,
<laughs>
Yeah, yeah.
içeceği içiyoruz.
More. Uh...
İçerisinde ram var, e, limon suyu ve balla yapıyorlar. İyi geldi şimdi, sıcak, çok sıcaktı çünkü. Şöyle soğuk bir içecek iyi geldi. Şöyle mükemmel bir manzara karşısında içiyoruz bunu.
Şimdi de ikinci durağımız, e, başka bir şeye, e, tarlaya geldik.
You finish where?
Burada da valla her şeyi yetiştiriyorlar herhalde. E, kahve, ram ve e, bal yapıyorlar. Şimdi onların nasıl yaptıklarını falan anlatacaklar.
Baby coffee plants.
Hı hı.
Okay. Come.
Öncelikle kahve bitkileriyle başladık. Rehber bitkinin tüm boylarını gösterdi. En son gösterdiği kahve ağacının olması gereken boyutu.
Normal size.
Ancak bulunduğumuz dönem sezonu olmadığından maalesef üzerinde kahve çekirdeklerini göremiyoruz.
Now it's dry season. Don't have the leaf.
Hı hı. Hmm.
Okay, normal size, Arabica. Robusta is, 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 is get the rest in the hand and throw.
Toplanan çekirdekler öncelikle kabuklarından ayrılıyor ve asıl çekirdek kısmı böylece açığa çıkıyor.
Like this.
And then you collect them?
Hmm?
You collect them from the land?
One minute, two minutes more.
Sonrasında ise çekirdekler kırk beş dakika kavruluyor. Süresi çok önemli, yoksa kahve yanabilir.
forty, forty-five minutes.
Yes.
When you see white smoke, you take the container outside the fire.
Yeah. Oh.
And we obtain, lady, something like this. Smell.
Oh, I smell it to here. <laughs>
Wow, it's a good smell.
Yeah.
En son aşama ise öğütme aşaması.
Smell.
Oh yeah.
Yeah, I can smell from here.
Yeah.
Yeah.
Şimdi de guava bitkisinden yapılan ramın tadına bakıyoruz.
La Occidental. Okay, the name is Guayabita del Pinar, but La Occidental, okay, it's forty percent, you can see.
Dünyaca ünlü Havana ram aslında şeker kamışından yapılıyor. Ancak bu rengi de farklı olan ram ise bu tarlada yetişen guava bitkisinden yapılıyormuş.
And you can see the color, brown color, you know.
Aslında bu şişe sadece tadımlık, yani içki üretimi burada yapılmıyor. Bu tarlada sadece guava yetiştirilip ram üretimi için fabrikaya gönderiliyormuş.
How is? Good?
Yeah, yeah, good. Mm.
Tütündeki yüksek vergi oranını duyunca bu tarla sahibine de yine aynı soruyu soruyoruz.
They put in the factory the fruit inside the bag, fermentation.
Kahveden ve guavadan kesilen oran ise yüzde yetmişmiş.
They put some ingredients, honey, sugar, other kind of ingredients.
Yine az bir oran değil aslında. İşte komünizmin etkileri.
Mm?
Turumuzdan sonra gün batımını izlemek için tepede harika bir mekana gidiyoruz. Ve Vinales'i bu şekilde harika bir manzara ile uğurluyoruz. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bye.